Hemen başlıyoruz. Jack Introvert yapıştır. Hadi bakalım. Bu albümün intro şarkısı olması lazım. Jack abim, sevgili Volkan abi yeni bir albüm çıkartıyor. O albümün intro şarkısı. Pilot. Bu dizilerdeki pilot bölüm olur ya. Aynı mantık. Burada da intro var. Bakalım nasıl bir şeyler yapmış. Genel olarak storytelling konuşuyordur diye tahmin ediyorum.
Neredesin, neredesin, neredesin Jack? Herkesin tek soru neredesin Jack? Umutsuz yemeden içmeden kesecek kadar bir muhtacım her sevince. Tamamen rezilce değersizce. Yıllardır sahnenin perdesi çekildi. Tükendim her hamle ters yapınca. Ve herkes bir nasip aldı bu mürekkepten. Ama ben sıkıldım muhalefetten. Ve boşa oksijen tüketmekten. Şirket bir single ve kitle bir albüm ve bütün bu rapçiler düet bekler. Bunaldım artık ve eskisi gibi ben haz alamıyorum üretmekten. Sarf ettim emek ve kaybettim yani. Aynada gördüğüm lanetli herife aferin her şeyi mahvettin demek. Ve kendim tarafından affedilmemek. İstedim kendime laf kesilmemek. Eskiden isterdim fark edilmek ama şimdi tek isteğim fark edilmemek. Aylardır karşı bir tercihim yok. Aylardır hiç vücut direncim yok. Yataktan kalkacak enerjim yok. Makarna yapılacak enerjim yok. Bir parmak enerjim yok. Kimseye güvencim inancım yok.
Bilmiyorum. Selamlar, iyi. Oo abicim tiki almışız. Bir dakika, ben bu adam tikli. Umarım daha iyi yerlerde görürüz seni. Biz de bugün çıkmış şarkıları dinliyorduk abi. Hoş geldin bu arada. Hoş geldin Botrix.
İhtiyacım yok. Trilyon galaksi içinde hayatın anlamı ne ki? Sevgi mi çocuk mu para mı peki? Bir iş ve kariyer anladım peki. Bir kara delikte sonsuz bir tekillik içinde hapsoldum pek değil tekin.
Darısı başımıza kardeşim. Sağ olasın abicim.
Siktir tekim ve parmağım tetikte kurtulmak istiyorum aniden çek. Yap şunu Jack, hadi hızlı davran. Mor kaybettim hırsımı ama bu çocuk dünyaya kızgın hala. Resmen kırıldı tılsım ama bunu bir terazide tarttığımda yaşarken aldığım az benim asla değmiyor bütün bu ızdırabı. Başarmaya değer değil tükenmiş ve hiçbir şey yaşamaya değer değil, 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 değil.
Çok deneysel bir albüm bizi bekliyor gibi hissediyorum bu arada.
Ve dibe batıyorum gittikçe daha. Uyanıp çekiyorum yine cefa. Bu çile ne zaman bitecek ha? Veremeyeceğim bir bilmece var. Ve erteliyorum bir gece daha, bir gece daha, bir gece daha, bir gece daha, bir gece daha.
Ben saçımı boyayıp geliyorum. Piyancıya bakalım. Yarın düğün var ne zaman boyayacağım?
Olmuyor, olmuyor da birazdan öleceğim. Yol çok uzun, gözlerim ufukta, kaldıramaz kalbim bir savaşta. Eskisinden çok farklı her şey yaşanmıyor.
Hiç benlik değil ya. Hiç benlik değil. Dur bakalım bizim parçamız yayınlanmış mı? Bugün biz de parça yayınladık.
<clears throat> Bakmışlar mı? Kimse yorum yapmamış, beğeni yok. Bakalım abi. Bakalım siz sevecek misiniz? Bu Era 7 Capone'a diss. Evet, Era 7 Capone'a diss attım. Ben attım. Bu gördüğünüz bebe attı. Niye böyle bir şey yaptık bilmiyorum ama dinlemek isterseniz eğer böyle Atakan abi sever misin eski disleşmeleri? İşte ne kim vardı? Ellaran Elvis, Stalker, Alper, Enes Alper Küpşen, Enes Alper EA olarak geçiyordu. Hidra. Onların o dönemlerini bilir misin? Bir rap dinleyicisi miydin o dönemlerde? İşte Hidra Beddua zamanında mesela falan. Veya Enes Alper Sakat Bırakırım serisi, Stalker Mağdur serisi falan. Dinlerim. O zaman güzel, o zaman güzel. Patlatıyorum o zaman. Alın bakalım, sevecek misiniz? Direkt sözler burada. Direkt bu diss abi. Jogzilla'lar aynen öyle. Ben bir sigara daha yakayım ve bu şarkının keyfini çıkartayım o zaman.
Yeni rapçiler anaokulundan ne kadar kepçek bu konumdan. Görürsün almak tek bir canın var. Bitti devrin ayak parılda. Özlü söz yazmak falan da yok, anlam içermez sonunda satırlar. Götüme metronometre soksam yine senin kadar ritim kaçırmaz. Aç mikrofonu hadi mahallenden bahsetsen. Professional murderer bizi de katletlen. Rica ediyorum gerçeklerimi fark etsen. Yolun yokuş değil zaten, yakınken vazgeçsen. Sözlerin rap tarihine not değil, Instagram'a post olur. Bana diss atmak kılıçsız bir dövüş seyir olur. Sana 48 saniyede şimdi koyuyorum şarkının sonuna kadar 9 dur. Punchlarım çivi çakar tabutuna. Tecavüzün kaçınılmazsa bırak oluruna. Sahnede alkışlar 15'lik fanboylar. Ufakla handjob yap rhyme boşalır avucuna. I haven't been rapping for several years, also not making them on my native language. But what I realized is your guys fucking audience. Fuck them all.
Burada şey diyorum bu arada, İngilizce yani çok hızlı konuştuğum için anlamayabilirsiniz belki. Diyorum ki abi kendi rap uzun zamandır rap yapmıyorum. Zaten kendi dilimde de müzik yapmıyorum. Uzun zamandır İngilizce yapıyorum. Ama biri bu insanlara bir şeyler söylemesi lazımdı. Elini taşın altına koymalıydı. Bu da bana kaldı diyorum ve bu beni geri döndürdü rap yapmaya diyorum. Kısaca böyle. Sonra da hadi gidelim bakalım, dinleyelim bakalım nasıl olmuş diyorum.
I do not give shit about what they like, and all of this fucking crap sounds
Ha bir de şey, dinleyiciler çok saçma şeyleri seviyor. Boktan boktan kulaklıktan bok damlıyor falan diyorum. Meali bu yani buradaki konuşmanın.
like a shit. Someone had to put these pricks into their place, and you should have seen what's coming. So what we are waiting for? Go ahead! 7 kere düştün 8. ben olurum. Kaponsam ben Alcatraz, çıkamazsın avuturum. Sözlerin boş acı, mermilerin plastik.
Sahte karizmanla bir PR'dan ibaretsin. Üç rhyme'ın var, biri diğerinin ekosu. Biri sana söylemeliydi yaptığın rap defolu. Ghostwriter'larına diss yazdır, gelip silsin popomu. Fotoğrafını verdim göçmen kaçakçılık bürosuna. Sevenin var mı yoksa aynaya mı rap yapıyorsun? Emin ol Kapon, seni biz yetişkinler dinlemiyor. Geri diss atmaya kalkışma bence, 13 sene Hidra dinledim ben, senin aksine o adam rap yapıyor. Sonra da geldi kaldır ve kerkin. Derdimi sikiyim ki derdim sensin. Son verse'de kulaklara orgaz. Umarım Hidra değil methwide da sikmiş dersin ha.
Böyle bir parça. Benim içime sindi. Battle yapan bir arkadaşım var, Sefa. Sefa'ya gönderdim. Sefa dedi ki yok aga, bence paylaşma bunu. Ama ben yine de paylaşmak istedim. <coughs> Sefo da parça çıkarmış. Ona da bakalım. O ne yapmış? Yine kesin böyle yazlık bir parça çıkarmıştır diye tahmin ediyorum. Aynen.
Ayrıl abi, saygın olsun, geri dönmek farklı bir vibe'ın olsun ama nerede?
Şu flow'ları ne zaman bırak? Yani bir kere tutmuş flow'u 800 kere yapmak bana çok saçma geliyor ya. Ülkenin en ahlaklı, en düzgün rap sanatçılarından biridir. Konu tartışmaya kapalıdır. Adam rapçi değil ki.
Göreceğiz ileride. Oh oh oh. Söyleyin az sakin olsun, ne yaşandı
Oğlum pop bu, insanlar rap'in ne olduğunu bilmiyor artık.
ki boş ver, kaybım olsun ama nerede? Bakacağız ileride.
Benim adım Afacan, ellaki kaçacağım. Sen trip atacaksın mı, kafana takacaksın mı? Konuyu açacağım, tadına bakacağım. Ne kadar heyecanlı, buna da
Bu başarısız bir Tarkan şarkısı gibi ya. Bu rap değil kesinlikle abi. Yani kesinlikle bir rap değil. Orasını geçiyorum. Onun haricinde de bilmiyorum, bence çok insanlar çok garip şeyler dinliyor ya. İnsanlar çok garip şeyler seviyorlar. Kulak evet, altyapı falan güzel. Kulağa hoş geliyor da ne bileyim. Bir ağırlığı yok eskisi gibi. Angela Gelato Lotus. Bu ne? Bu adamı ilk defa duydum. Kesin böyle underground güzel bir şeydir. Ya da para verip de listeye çıkmış olabilir. Gelato Lotus. Tolus amına koyayım.
30 karım olamaz, aklından çekmez olsa da 30. Alar o yobaz, babası koynunda büyütmüş onu. Yine de kucağımda uyur, niyetim belliydi demedi dur onu. Elledim.
Genel olarak kötü Sefo label gibi. Aynen öyle. Bu şarkıda para verip çıkartılmış. Kimse bakmamış zaten. Çok da gerek yokmuş yani. O kadar para bayılmana. Kardo. Hoşuma gidebilecek kim var abi? Bak hadi Motive'ninkine de bakalım ya. O çok çok inanılmaz poptu sanki, yanlış hatırlamıyorsam bu parçası da. Hadi bir bakalım.
Geleceğim bile bir tarot falana bakıyor. Yavaş ve ağır ama bu kanımda yürür. Yalanmış aşk yine de şehirde barınır. Ayakta kal ve biraz hatırla dünü. Kapar kapağını, o yüzden önüme bakıyorum. Ayakta kal ve biraz hatırla dünü. Ayakta kal ve biraz hatırla dünü. Sınıfımda ve kömür gibiyim. Siyah takımı çekince al demir gibiyim. Yol bir yer işte, ben ne bileyim ama ben yollarla bile mesafeliyim. Ressam gibiyim, bir ressam gibiyim. Çiziyorum ve Dali gibi ah sahnedeyim. Senelerdir patlatırız champagne ama bugün bir şeyi kutlamanın vakti değil. Ya yağmur gibi kısmet yapsın kızım belly dance. Bu da olmaz dedikleri her şeyi yaptım, yerimdeyim. İçim katil gibi yeah ama dıştan baby face.
Giriş çok iyiydi. Bura çok popumsu.
Bir tek aileme borçluyum, bir tek onlara so many thanks. Ya yağmur gibi kısmet yapsın kızım belly dance. Bu da olmaz dedikleri her şeyi yaptım, yerimdeyim. İçim katil gibi yeah ama.
Saçımı bakır yapasım vardı. Şarkılar hayat enerjimin amına koydu. İşte Label abimi dinliyor olsaydık havlardık ve hayat enerjinin yerinde olurdu. Evet, başka da parça yok gibi. Yok sanki.